Yorgunluk hemen hepimizin aslında dertlerinden bir tanesi. Peki neden yorgun oluyoruz? İki videoda buna bakacağız. Birinci sebep, doğru besleniyor muyuz? Neden bunu söylüyorum? Çünkü enerjimiz hücrede üretiliyor. Hücrede iki tane yer var enerjinin üretildiği. Bunlardan bir tanesi sitoplazma dediğimiz hücre içi, diğeri de mitokondri dediğimiz yer. Şimdi hücre içerisinde 2 ATP, 2 enerji birimi elde ediliyor. Mitokondride ise Krebs siklusunda 2 ATP ama ETS dediğimiz elektron transport zincirinde 34 ATP elde ediliyor. Yalnız şöyle bir detay var burada. Eğer biz sağlıklı besleniyorsak o zaman bu mitokondride işleniyor ve 36 ATP oradan, 2 ATP de hücre içerisinden çıkıyor. Ama biz kötü beslendik. Mesela kızartma yedik. Mesela kötü yağlı bir şeyler yedik ya da çok şekerli bir gıdalar yedik. O zaman ne oluyor? Mitokondri kendini korumak için bu besini almıyor ve kullanmıyor. 36 ATP üretilmiyor. Sadece 2 ATP, 2 enerji birimi elde ediliyor ve biz kendimizi yorgun hissediyoruz. Yani sağlıklı öğünlerden sonra kendimizi enerjik hissediyoruz, bol enerji yapıyoruz ama kötü öğünlerden sonra az enerji yapıyoruz ve kendimizi yorgun hissediyoruz. Devamı bir sonraki videoda.